Benimleyken saygılı olmanı beklerim. Dediklerimi yapmanı beklerim. Silahlı elime dokunman kötü. Çok kötü.
Başka bir şey var mıydı?
Var. İsmimi doğru söylemeni beklerim.
Peki. Başka?
Canım istediğinde canını alabilecek kadar değerin olduğunun farkında olmanı beklerim.
Okey. İyi. O zaman
Ne yaptın sen?
sana artık kim olduğunu hatırlattım. Eskiden olsa ödüm bokuma karışırdı. Sen çok net. Benim hayatımda tanıdığım en korkutucu adamdın. Ama şimdi korkmuyorum senden. Niye? Temmuz. Hı? Çünkü bu yeni Temmuz bana bir şey yapamaz. Niye mi? Çünkü artık maaşlısın. Temmuz. Gördüm. Yalnız kurt tadında bir şeydin. Şimdi sahipli bir köpeksin. Zehrin gitti. Doğru değil mi?
Doğru.
Ama ille de öyle kalacak değil.
Yeniliklere kısmen açığım.
Şöyle bir yeniliğe ne dersin? Sana ben bir iş getirsem. Senin usulünle.
Bir isim, bir de resim.
Okey.
Herkesi kabul etmem.
Ha, bunu edeceğim. İnan bana.
Paramı peşin alırım.
Anlaştık. Ortak.
El sıkışmam.